Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum ama bence çok işe yarayan bir video ile geldiğimi düşünüyorum. Çünkü bu süreçte cildimi toparlamaya çalışıyordum. Cildimi mahvettim. Mahvettim cildimi. Gerçekten rezalet bir şekilde oldu cildim. Bu videoda ilaçsız bir şekilde cildimi nasıl şu halden nasıl şu hale getirdiğimi anlatacağım sizlere. Bu videoda yemin billah <laughs> sıfır reklam meklam yok. Her şeyi kendim satın aldım, kendim deneyimledim, kendim kullandım ve bu videoda e, cildimi nasıl, şu anda da makyajsızım zaten. Yani açıkçası makyajsız çekmek istedim videoyu. Makyaj yapabilirdim. Ama makyajsız çekmek istedim. Çünkü şu anda cildim e, bu durumda çok soluk görünüyor olabilirim. Özellikle rimelsiz. Yapacak bir şey yok. Bir şey çekiyorsak bari işe yarayan bir şey olmalı diye düşünüyorum. Bu videoda kullandığım ürünleri nasıl kullandığımı, ilaçsız bir şekilde nasıl kendimi tedavi ettiğimi anlatacağım. Şimdi bunu anlatırken lütfen ama ne olursunuz, ne olursunuz dikkatli bir şekilde beni dinleyin, tamam mı? Çünkü ben de böyle videolar bakıyordum. Hızlı hızlı geçiyordum. Anlamıyordum. Aklıma aa şöyledir, bu böyledir falan diye düşüne düşüne artık en sonunda ciddi bir araştırmaya girerekten keşfettiğim, bulduğum ve doktora gitmeden cildimi düzelttiğim ürünler. Doktora gitmek istememin, istemememin, istemememin <sighs> anladınız. <laughs> Yani doktora gitmek istemememin sebebi aslında e, tamamen ilaç kullanıyor olmam. Zaten ben bende tiroid var, yani Hashimoto hastasıyım ve yani tiroidim çok yavaş çalışıyor ve e, zaten ilaç kullanıyorum. Şimdi bir ilaç kullansam beni nasıl etkiler? Hormonlarımı nasıl etkiler? Çünkü zaten hormonlarımda bir sıkıntı var. Yani bir sürü şey kafamdan geçtiği için fıstık, hayır fıstık şu anda sizi yemeye çalışıyor. Aa! Bağırınca duruyor diyorlar. Durdu ne? Bir şey anlatacağım ablalara. Dur sen, olur mu? Çok yaramaz fıstık. Gerçekten o kadar yaramaz ki. Şimdi gelelim cildimi nasıl düzeltmeye karar verdim. Cildim çok kötü bir hal almaya başlamıştı. Artık ben şunu e, şey yaptım. Bu arada çok fazla cilt bakımı ürünü kullanan biriydim zaten. Hani hiçbir zaman saçma sapan bir marka kullanmadım. Cildimi e, şey yapmak için, hani sürmek için sürdüğüm bir ürün olmadı açıkçası. Hep işe yarar e, dediler ve ben o ürünü aldım. Şimdi bu videoda gerçekten bende işe yaradıysa, bak bu zamana kadar denemediğim, yani bir böyle dağın başındaki e, ürün kalmamıştır. O da düşünün yani. Ben bunları öneriyorsam gerçekten kullanın derim. Benim cildim çok kötü oldu ve ben bir araştırmaya girdim. Ve araştırmaya girerken de Aknelis kremini gördüm. Şu.
Şu kremle tanıştım. Bu kremle tanışınca da e, çok kötü yorumlar okudum. Başta çok motivasyonum yükseldi bu kremle alakalı. Ondan sonra o kadar motivasyonum düştü ki yani anlatamam size. Çünkü bu sefer benim cildimi mahvetti, şöyle böyle. Ben bir tane doktor arkadaşıma yazdım. Dedim ki ben bununla ilgili çok fazla şey okudum. İyi kötü. Kötü, kötüyü daha çok görmeye başladım aldıktan sonra, hep öyle olur ya. Bana bir akıl ver, ben ne yapayım? O zaman e, kış aylarıydı. Yaklaşık iki ay falan sürdü benim cildimi tamamen bu hale getirmem. Daha uzun da sürebilir, daha kısa da sürebilir bu arada. Ben yaz geldiği için bitirdim, kullanmayı bıraktığım için iki ayda. Yani yaklaşık bir ay falan sürdü. Bir ay sürdü. Çünkü bir aydır da ben bunları kullanmıyorum. Çünkü yaz geldi. Nedenini de açıklayacağım. Şimdi bunu, bu retinol değil arkadaşlar, Aknelis kremi. Bu retinal. Ben de daha öncesinde retinol zaten kullandığım için, hatta göstereyim, şunun retinolünü kullanıyorum. Bakın hatta bitmiş yani neredeyse. Bunu bayağıdır kullanıyorum. Bakar mısınız? Bitti. Zaten retinol kullandığım için retinol bir tık cildime iyi gelebilir diye düşündüm. O yüzden sıfır nokta elli aldım ben. Aynen sıfır nokta elli. Ama siz hiç retinol kullanmadıysanız, bence bu arada doktor değilim. Kesinlikle doktorunuza danışın. Kesinlikle benim gibi ilaç kullanmıyorsanız ve hormonlarınızda bir sıkıntı yoksa kesinlikle doktorunuza, doktora gidebilirsiniz. Ben ilaç kullanmak istemediğim için ve e, hali hazırda zaten kullandığım tiroid ilaçlarımın üstüne ilaç kullanmadı, kullanmak istemediğim için gitmedim. Sizin öyle bir probleminiz yoksa gidin. Ama ben yine de tabii ki bir doktor arkadaşıma danışarak aldım. Çok kullanırsan mahveder yüzünü. Nasıl mahveder? Kızarır, şişer, tahriş olur, ağrır. Bunu var ya böyle bir nokta bakın. Hiç neredeyse. Neredeyse hiç bitmedi, gördünüz mü? Neden? Nedenini söyleyeyim, çünkü minnacık. Bu sarı bir şey zaten. Böyle minnacık. Fındık bile çok büyük yani. Fındıktan da küçük. Böyle bir e, leblebi bile büyük. Yani leblebinin yarısı kadar almanız yeterli. Ben bölgesel uyguladım. Tüm cildime uygulamadım. Benim şu bölgelerime şöyle uyguladım. Şöyle ve şu bölgeme. Ve nasıl uyguladığımı açıklayacağım. O kremim bitti. La Roche-Posay'in şu kremi var bende. Zaten hali hazırda ben hep cildimi böyle yatıştırmak için kullanıyordum. Bir bu, bir de Cicaplast vardı. Cicaplast'ım bitti. O bitince de ben de e, Bioderma'nın Cica'sını aldım. Şunu aldım ben de. Şimdi nasıl kullandığımı açıklayacağım size bunu. Bakın bunu nasıl kullandığımı açıklıyorum. Şimdi diğer şeylere geleceğiz. Ya o kadar detaylı anlatacağım ki, çünkü hiç kimse doğru düzgün detaylı anlatmadığı için sinir krizleri geçiriyordum. Ve ben detaylı anlatacağım. Karar verdim. Ya böyle gerçekten dostumu anlatır gibi anlatıyorum, tamam mı? Kardeşim, <laughs> güzelim pıtırcığım, şunu aldım.
Çok az böyle bölgesel pıt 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 uyguladım ve sürdüm böyle. Yüzümü suyla yıkamıştım zaten. Sonrasında bunu Aknelis'i minnacık ama mini minnacık bir şekilde aldım ve parmağımla bölgesel uyguladım ve bölgesel yaydım. Benim şu bölgelerim çok sıkıntıydı. O bölgelerime yaydım ve sonrasında üstüne ister La Roche-Posay istersem de Bioderma'nın sikasını. O zamanlar e, bitti bende. Bioderma'nın da sikasını kullanıyordum. O da çok işe yarıyor ve güzel. O yüzden Bioderma'yı denemek istediğim için tamamen aldım. Çünkü çok öneriyorlardı Bioderma'yı. Ama işte Cicaplast kremle sandviç yöntemiyle lütfen uygulayın. Yoksa gerçekten çok aşırı ağır bir krem. Aşırı aşırı ağır bir krem. Yeni kullanacaksanız bana bakmayın, gidip en düşüğünü alın. Benim cildim retinole alışık olduğu için ben bu şekilde uyguladım. Bunlar bu şekilde. Sabah kalktım. Yüzümü bir güzel suyla böyle yıkadım. Suyla yıkadım. Sabah yüzümü bir güzelce yıkadım ve tabii ki güneş kremi sürdüm. Bu arada ben güneş kremimi değiştirdim. Neden değiştirdim? Yaklaşık bir buçuk aydır bunu kullanıyorum. Çünkü yüzüme kullandığım e, güneş kremim inanılmaz sivilce yapan bir güneş kremiymiş ve ben bunu hiç bilmiyordum. Hiçbir şekilde bilmediğim için de sürekli sürüyordum da sürüyordum. Bol bol sürüyor. Hani maksat güneş kremi sürmüş olayım ama yani sürdüğüm güneş kremi zaten bir işe yaramıyor yani bilmiyorum. O yüzden çok sürüyordum ve o da, o da bende sivilce çıkarıyormuş. O yüzden ben de gittim şunu aldım. Bioderma'nın şu güneş kremini aldım ve gerçekten mükemmel bir güneş kremi. Sivilcelerimi ve lekelerime çok çok iyi geldiğini düşünüyorum açıkçası. Ben şimdi bunları kullanınca ne oldu? Benim cildim ciddi bir kusma yaptı. Bakın sebebi bu. Ciddi bir kusma yaptı. Sakın korkup bırakmayın. Cildiniz öyle bir kusuyor ki içinde olan sivilceleriniz, örnek veriyorum iki üç ay sonra çıkacak sivilceleriniz bile öyle bir şekilde hızlı bir şekilde çıkıyor ki siz şok oluyorsunuz. Diyorsunuz ki nasıl ya? Hani buramda sivilce çıkmayan bir yerde bu nasıl burada sivilce çıkıyor? Halbuki orada zaten iki, üç, beş, altı ay sonra zaten bir sivilce çıkacaktı ve bu Aknelis çok hızlandırıyor ve hızlı bir şekilde çıkarıyor. Öyle bir çıkarttı ki benim ben ağlıyorum. Yani pelperişanım. <laughs> Gizem niye video çekmiyor? Ben pelperişan. Yani diyorum ki bu cilt ne olacak? Bir şey süremiyorum cildime. Cildim leş gibi çünkü. Hani hayatımda hiç görmediğim yerlerde sivilceler görüyorum. Mesela örnek veriyorum şu bölgemde bir iki tane varsa oldu orası on tane. Hiç yok halbuki. Halbuki ama içinde var. Var yani Gizem. Sonrasında akşam bu Klinoper jel. Bunu e, eczaneden almıştım ben. Bunu da doktor arkadaşım önermişti. Bu da aşırı az kullanılması gereken. Çünkü cildi inanılmaz soyan bir ürün. Bakın çok soyuyor. Öyle bir soyuyor ki bunu kullandığınız zaman yani şu ikisini akşam bu arada bir gün bunu bir gün bunu ama haftada bir iki kere kullandım ben. İki kere bunu kullandım. iki kere de bunu kullandım. Yani iki kere kullanmış oldum. İki, iki. Aynı gün asla değil. Gündüz asla değil. Akşam saat. Akşam bunu sürdüm. Bunu da bölgesel. Çok mini minnacık alıyorum.
Böyle bölgesel sürüyorum ve o kadar soydu ki cildimi. Makyaj yapıyorum. Makyajım böyle pul pul ama oluk oluk soyuluyor. Öyle böyle değil. O kadar sinirlerim bozuluyordu ki makyaj yapmak istemiyordum. Video çekmek istemiyordum. Hiçbir şey yapmak istemiyordum. Yani psikolojim inanılmaz kötü durumdaydı. Şimdi ben bunları haftada iki gün kullandım değil mi? Yani iki iki dört gün kullanmış oldum. dört gün kullanırken bu arada Klinoper, Klinoper var ya, onun da aynı sandviç yöntemi. Ya bununla sandviç yapıyordum, ya bununla sandviç yapıyordum ya da e, La Roche'un Cicaplast'ıyla sandviç yapıyordum. Bu da sandviç yöntemiyle sürdüğüm bir kremdi. Ben öyle kullandım. Ben doktor arkadaşımla konuştum. Bu şekilde kullandım. Sabah yine yıkadım yüzümü ve tabii ki yine e, Bioderma'nın güneş kremini sürdüm. Bun, bak bunları kullandığım zaman tek yaptığım rutin buydu. Bunların dışına geliyorum. Şimdi bunları kullanmadığım günlere. Bana e, ben çok ciddi bir araştırma sonucunda şunu öğrendim ve arkadaşım da aynı şeyi söyledi. Bunları kullanırken çok fazla ürün sakın kullanma. Ha, kullanacaksan da yavaş yavaş böyle iki hafta, bir hafta sonrasında rutinine yavaş ekle. Ben de çok yavaş bir şekilde başta sadece bunları kullandım ve inanın bana kullandığım neredeyse bütün ürünleri bir kenara fırlattım. Hiç elim bile gitmedi. Çünkü dedim ki ben sadece bunlarla bir toplayayım cildimi, yavaş yavaş rutinimi eklerim. Bir süre haftada dört gün sadece iki gün şunlar şu, iki günde şuydu. Ama yaz geldiği için ben şu an bunları kullanmıyorum. Sadece güneş kremi kullanıyorum. Yazın kullanmamanız gereken bir ürün. Çünkü cildinizde ciddi yanıklar ve lekelere yol açabilir. Ne kadar güneş kremi kullanırsanız kullanın. Hani diyorlar ya günde üç kere falan güneş kreminizi yenileyin, üç beş kere. Ben yenilemediğim için cesaret edemedim. Çünkü zaten güneş kremi sürdüysem ve çıktıysam ve bir makyaj yaptıysam ben o makyajı bozmuyorum yani. Sürmüyorum. O yüzden dedim ki ben hiç risk almayacağım ve kullanmayacağım. Kullanmadım da. Yavaş yavaş rutinime ne ekledim? Bunları haftada ikiye düşürdüm. Bir gün, sadece bir gün, bak iki iki yapıyordum ya, bir gün bunu kullanmaya başladım. Bir gün bunu kullanmaya başladım. Haftada iki gün rutinim bunlar oldu. O rutinim bitti. Bitti. Haftada bir kere kullanıyorum. Çünkü artık cildime yeni yeni rutinler de ekliyorum alıştırmak için. Çünkü cildim ciddi de kusmuş ve ben zaten haftada iki ile başladım. Normalde çıkartmanız gerekiyor ama ben azalttım. Haftada bire düşürdüm ve ben de daha iyi etki gördüm. Cildim bu arada dünyanın en hassas, en böyle dokunsan yani ve orada bir şey olacak bir cilt olduğu için de. Bir tanesi, hatta göstereyim, La Roche'un şu. Bakın ne kadar az kaldı. Diğeri de The Press'in.
Ne kadar az kaldığını görüyor musunuz? Dünyanın en güzel yüz temizleme jelleri. Bunlar hakkında bin tane kötü yorum okusam da ben inanmıyorum arkadaşlar. Çünkü bende inanılmaz işe yaradı. Son zamanlarda bunu daha çok kullandım. Bunu bir tık kışın daha fazla kullan- kullanırım diye düşünerek bıraktım. Çünkü çok pahalılar. Ya şu cilt bakım ürünlerini ne olursunuz ucuzlatın ya. Yeter. Dünyanın paraları. Gerçekten dünyanın parası gitti bunlara. Arada böyle haftada bir burnumdaki siyah nokta için şu. Bunu böyle pamuğa sıkıp burnumu siliyordum. Göz altım için ben şunu kullanıyordum. Ürünü. Şimdi gelelim bir diğer rutinime. Artık bunu zamanla oluşturdum bu arada. Neredeyse iki hafta falan sonra, iki üç hafta hatta sadece bunları kullandım. Sonra diğer rutinlerime geçtim. Şimdi haftada bir gün mutlaka retinolüme devam ettim. Bak bir gün. Normalde ben haftada iki gün retinol kullanan biriydim. Ama haftada şimdi retinol de kullandığım için bir güne düşürdüm bunu. Bunu nasıl yapıyordum? Bunu da yine sandviç yöntemiyle. Ee, İlk kullandığım zamanlarda La Roche'un Cicaplast'ı ile yapıyordum. O bitince bu Cicaplast'ı aldım dediğim gibi. Bu sefer Bioderma'nın Cicaplast'ını sürüyorum. Çok fındık kadar bakın. Çok ürün güzel bir şey değil, anladınız mı? O yüzden çok minnak bir şekilde aldım. Bununla sürdüm. Sandviç yöntemiyle böyle masaj yaptım. Biraz bekleyip sonrasında yine sandviçimi kapattım bununla. Bu ikisi bir gün. Dediğim şeyleri söylüyorum. Yine aynı şekilde göz kremimi ihmal etmiyorum. Bunu neredeyse her gün kullanıyorum zaten bu göz kremini. Çok mini minnak. Şimdi bir tane daha retinol aldım. Ee, ama bunu daha sürmek fırsatı olmadı. Bilmiyorum. Bunun hakkında bana bilgi verin. Bu biter diye aldım bunu. Bu The Pristine retinolü. Şöyle. Ve bundan çok memnunum retinol olarak da bitti yani. <laughs> Şimdi fındık kadar kullanmama rağmen bitti neredeyse. Bir diğer rutinim ise bunu da mutlaka uyguluyorum. Hatta bugün bu rutinimi uygulayacağım. Yüzümü bununla yıkıyorum. Çok çocuk sesi var çünkü yaz mevsimi, çocuklar hep dışarıda. Sonra bir güzel kuruluyorum. Sonrasında üstüne C vitaminimi sürüyorum. The Pristine yine. Sonrasında bunu sürdükten sonra da nerede? Ha, şununla The Pristine Niacinamide. Niacinamide. Şunu ikisini birlikte kullanıyorum. Çünkü bu ikisi çok işe yarıyormuş. Yani birlikte kullanmak çok aşırı derecede e, işe yaradığı için bunu ikisini birlikte kullanın demişler. Öyle diyorlar. Ben de gerçekten de ikisini kullandığımda lekelerimde, e, renklerimde inanılmaz açılma gördüm. Sabah mutlaka güneş kremim, mutlaka ve mutlaka gözaltı kremim. Benim kullandığım ürünler sadece bunlardı. Bakın sadece. Bunun dışında su içmek falan tabii ki çok önemli su içmek. Ama ben gerçekten su içmeyi çok unutan bir insanım. Su içimime çok dikkat ettim su içmeye. Ama öyle iki buçuk üç litre falan desem şimdi yalan Söylemiş olurum. Dikkat ettim ama içebildiğim kadar içtim yine. Çünkü benim gerçekten midem şişince ben çok rahatsız oluyorum ve sudan hemen midem şişiyor. O yüzden içebildiğim kadar içtim ben suyu. Her şeyi tüm çıplaklığıyla, sıfır reklam ve yılların tecrübesiyle size anlatmak istedim. Şu anda cildim bu şekilde gözüküyor. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun ve ne olursunuz aşağıya maşallah yazın. <laughs> Çünkü o kadar kötü bir psikoloji ki bu psikoloji size anlatamam. Ben hayatım boyunca hiç sivilce problemi çekmedim. Hiçbir zaman çekmedim. Benim hiç sivilce çıkmazdı ve okulda hep kenara çekilen bir tiptim. Yani suratına fondöten var diye. Üniversite hayatım boyunca bile fondöten kullanmadım. Yani ben şuna inanmıyorum. Çok makyaj cildi bozuyor. Genç yaşta makyaj cildi bozuyor. Makyaja çok çok aşırı genç başlayan bir insan olarak söylüyorum ki alakası bile yok. Lütfen bunlara asla inanmayın. Sadece gerçekten makyajınızla asla yatmayın. Bakın asla yatmayın. Ha, dudak kremi kullandım. Bu Nivea'nın pembe bir tane dudak balmı var ya, onu sürdüm böyle kurur, alt kenarlarım kuruduğunda falan filan. Hani dudağım da kuruduyor, kuruyor diye. Ama tabii ki böyle Roaccutane tedaviler gibi, Roaccutane doğru, doğru mu söyledim? İşte anladınız. Bir sürü ilaçlar falan. O kadar aşırı derecede bir dudaklarımda yırtılma falan söz konusu olmadı zaten. Çünkü ben ilaç yutmadım. İlaç yutmak da zaten hiç istemiyordum. Hep dedim ki o en son çare olsun. Bu yani bu yapabileceğim en son çare olsun. Çok şükür şu anda buna ihtiyacım yok. Ha, ileride bilmiyorum olur mu? Yine böyle bir sürece girer miyim? Şu an dikkat ediyorum. Bildiğim ürünlerden şaşmamaya çalışıyorum. Bir şeyin içeriğini artık gerçekten iyi araştırmaya çalışıyorum. Ne nedir, ne ne işe yarar, ne benim cildime iyi gelmez, ne vardı bunların içinde diye çok ciddi bir araştırma yaptım ve çok büyük bir ümitle başladım. Çok şükür ki ümidimin karşılığını aldığımı düşünüyorum. O yüzden çok mutluyum. Şu anda rutinimi bu şekilde devam ediyorum. Dediğim gibi Aknelis ve e, Klinoper Jel'e veda ettim. Yani jel dediğime bakmayın, bu da bir krem. Çünkü ben ilk jel denilince ve eczaneden aldığım zaman aa bu herhalde yıkayabileceğim bir jel diye düşündüm ama değil. Sürüyorsun, çok minnak sürüyorsun. Bu ikisini bölgesel uyguladım. Tüm yüzüme asla uygulamadım. İsterseniz uygulayabileceğiniz yazıyor ve bana da öyle söylendi. Ama ben bölgesel uygulamayı daha doğru buldum. Daha tercih ettiğim bir teknik oldu. Ben bu şekilde, yani daha çok sivilce, akne olabilecek. Aa, burada da kesin olur. Çünkü birkaç kere alnıma sürdüğümde zaten bir etkisini görmedim ve boşuna soyulduğunu fark edince oramın vazgeçtim alnıma sürmekten. Çünkü benim alnımda bir sıkıntı olmadı. E, şu bölgelerimde olunca e, o yüzden bu bölgelerime şu şekilde uyguladım. Çok minnak. Ay Allah'ıma çok şükür ki gerçekten bitti gitti. Bir travma gibi bir şey. Çok üzülüyorsunuz ama Lütfen sürece inanın. Asla asla bakın bende işe yaradıysa sizde kesinlikle işe yarar. yüzde yüz tecrübemle her şeyi olduğu gibi size anlattım. Bir sürü ürünüm vardı. Bir sürü kullandığım ürün vardı. Ama memnun kaldığım ürünleri özellikle sizlerle paylaşmak istedim. Şu an sadece bunlardan ilerliyorum. Ha, ileride içeriğini beğenip memnun kalacağım içerikler olursa tabii ki dahil ederim. Ama dediğim gibi böyle çok aşırı her şeyi karıştırmıyorum. Artık mesela bir rutinim oldu bunlar. O yüzden çok mutluyum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sormak istediğiniz bir soru varsa lütfen aşağıda yorumlarda sorun. Çünkü her şeyi çıplaklığıyla anlatmak istedim ki ben çok soru soruyordum kendi kendime. Videolarda çok anlam veremediğim şeyler oluyordu ve sinir oluyordum açıkçası. Çünkü bu öyle bir süreç ki hemen bitsin gitsin istiyorsunuz. Sizin sormak istediğiniz soru varsa yorumlarda cevap vereceğim yorumlarınıza, yani sorularınıza. Ee, umarım ki sorulabilecek bir şey anlatmadığımı düşünüyorum. Yine de sormak istediğiniz varsa tabii ki sorabilirsiniz bana. Tabii ki bunu sorabilirsiniz. Çünkü ben, biz biz biriz. Yani hepimiz yardımcı olacağız birbirimize. Sizi çok seviyorum. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi e, unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda umarım makyajlı olacağımı düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinizi bu arada her halinizde sevin. Kendinizi her halinizde sevin. Çünkü her halimizde çok güzeliz. Hoşçakalın.